Radyo Kitaplığı. Radyo Kitaplığı başlıyor.
Merhaba değerli dinleyenler, sesimizin sözümüzün ulaştığı bütün mekanlara selam, sevgi ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Yeni bir ortak yayınında, yani 7 Radyomuzun ortak yayınında yine sizlerle birlikteyiz. Ancak bu defa farklı bir program ismiyle sizlerle birlikteyiz. Ne radyo gazetesi ne radyo sohbetleri. Bunun adı Radyo Kitaplığı. Mahir Temur'la birlikte yine hazırlayıp sunacağımız bir program. Özellikle 10 günlük zaman dilimi içerisinde sıkça gün içerisinde zaman zaman birlikte olacağımız bir program. Malatya'mızın kültürüne büyük katkı sağlayan bir organizasyonun mekanından yapıyoruz bu yayınımızı. Malatya'mızın yeni gözbebeği mekanlarından birisi Orduzu'daki Mişmiş Park Fuar Merkezi'nden sizlere sesleniyoruz. Biliyorsunuz bir süreden beri Malatya Büyükşehir Belediye'mizin duyurularıyla sizlere aktarılıyor. Malatya'mızın yüz akı fuarlarından, organizasyonlarından bir tanesi Malatya Kitap Fuarı'nın bu yıl 9.sü gerçekleştiriliyor. Merhum Sezai Karakoç anısına gerçekleştiriliyor ve onur konuğu olarak da İhsan Fazlıoğlu katılıyor. İşte bu organizasyon bugün saat 14'te kapılarını okurlarına, Malatyalılara açacak, genç nesillerimize, kuşaklarımıza, çocuklarımıza, öğrencilerimize bu kapıları açacak. Ama onun öncesinde tabii ki bu organizasyonun en tepesindeki ismi hemen konuk ediyoruz. Yayın mekanımızda konuğumuzu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan'ı konuk ediyoruz. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyen, bizi dinleyen bütün dinleyicilerimize de sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Mahir Bey, sen de hoş geldin.
Hoş gördük Sinan abi. 2 yıl aradan sonra hasret bitiyor dedi Kültür AŞ. Biz de fuar alanından canlı yayın yapıyoruz. İnşallah 10 gün boyunca 100'e yakın konukla programlarımıza devam edeceğiz.
Hı hı.
Başkanımıza ilk şeyi soralım.
Tabii sen sor istersen.
Başkanım 2 yıl aradan sonra başlatıyorsunuz. Pandemiden dolayı yapılmadı. Nasıl değerlendiriyorsunuz şu anda?
Tabi biliyorsun bu 2012 yılında başladı.
Evet.
Esasında daha önce de lokal anlamda biliyorsun kitap fuarları vardı. Münir Başkanımızın döneminde bazen de kitapçılarımız, kırtasiyecilerimiz kendi aralarında bölgesel anlamda da lokal olarak bu tür kitap fuarları yapılıyordu.
Evet, evet.
Ama sistematik ve düzenli olarak 2012 yılında Ahmet Çakır Başkanımızın döneminde, o dönemin valisi Ulvi Saran'ın da burada fikir mimarlığı vardır.
Kendilerini de biz davet ettik. Hafta içinde inşallah kendileri de bizlere gelecekler, onur konuğumuz olarak gelecekler. Tabii 2012 yılından beri bu kitap fuarı her geçen gün artaran kalite, nitelikle ve katılımcı sayısıyla kendisini gösteriyor. Yani biz bu yeni fuar alanında 15.000 metre kapalı bir alan içerisinde yaklaşık 300 yayın evinin katılacağı ve bir o kadar yazarımızın katılacağı, yazarlarımızın ve yayın evlerinin katılımlarıyla bir fuar organizasyonu gerçekleştiriliyor.
Evet, evet.
Tabi bu fuarın öncelikle tabi Malatya'mıza, Malatyalı öğrencilerimize, eğitimcilerimize ve Malatya insanımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Malatya aynı zamanda ilim irfan şehridir. Selçuklular dönemindeki ilk medreseler, Şabe Kübra ve Şabe Sura medreseleri buralarda vuku bulmuştur ve Alaaddin Keykubatlar, Gıyasettin Keyhüsrevler Malatya'daki Şabe Kübra medresesinde eğitim görmüşlerdir. Mevlana'lar, Saadettin Konyaviler, İbn Arabiler de burada müderris olarak görev yapmışlardır. Mevlana Hazretlerinin bir rivayete göre 4 yıl, bir rivayete göre 6 yıl oldu burada görev yaptığı. Yine Saadettin Konya ve İbn Arabi Hazretlerinin 8 yıl burada Şabe Kübra Medresesi'nde müderrislik yaptığı ifade ediliyor. Dolayısıyla biz okumanın her türlüsünün önünü açmak lazım. Daha doğrusu okumanın önündeki engelleri de aşmak lazım. Yani okumayı taassup içerisinde almamamız lazım. Her görüşte, her düşüncedeki, her fikirde kitapların okunması lazım. Onları okusun, zihinde hemal etsin ki kişinin kendi karakteri, benliği ve yol haritasını kendisi belirlesin. Aksi takdirde tek boyutlu okunan bir kaynak kişiyi tek boyutlu yapar. Bugün Kerim Nedir'i okursunuz, duygusal olursunuz, romantik olursunuz. Yarın Abdullah Ziya Kozanoğlu'nu okutursunuz, Bekir Büyükarkın'ı okutursunuz, farklı olursunuz. Victor Hugo'yu okursunuz başka, Balzac okursunuz başka, Pushkin'i okursunuz başka. Dolayısıyla bu tür şeyler yerine bütün kitapları ve bütün yazarların kitaplarını okuyup kendi benliğimizin, kişiliğimizin ve muhasebe, muhakeme kabiliyetimizin artması ancak mümkündür. Ve onun içindir diyorum ki insanlar bütün kitapları okusun. Ama okusun, belli bir seviyeye geldikten sonra okuduğu kitapları egemenlikleri altına alsınlar. Tabii ki etkilenecek. Ama o etkilendiklerini zihinde harman yapıp kendi yol haritalarını, yön pusulalarını bütün o bilgilerin harman yapıldığı yerde kendileri yetişecek ki gelişme, değişme ve terakki olsun. Aksi takdirde taassup ortaya çıkar. Tek boyutlu insan tipi çıkar. Ön yargılı insan tipi çıkar. Sadece ben menşeli insan yapısı çıkar. Bir de kişiler Bilmediğine yabancı olunca düşman olma yolunu seçerler. Yani bu kişinin, bütün insanların kendi egolarından mevcuttur. Dolayısıyla hani ego savunma mekanizmalarından adam şey ettiği zaman tepki oluşturmak. Yani bunlar bütün bilim adamlarının ortaklaşa şey ettiği, yani şey etmediği, yapamadığı bir şeye tepki oluşturur. Veyahut da bir şeyi yansıttırır veyahut da yön değiştirir. Dolayısıyla bizler çocuklarımıza böyle ön yargılı davranmadan bütün kitapları okuyup onlar kendi yol haritalarını, kendi zihinsel yapıları formatında yol haritalarını belirlemeleri lazım. Burada da biz ona dikkat ettik. Bütün yayın evlerini davet edin dedik. Bütün yazarları davet edin dedik. Herkes görüşünü, düşüncesini ifade etsinler. Yeter ki vatanına, milletine, bayrağına mugayir olacak tutum davranış içerisinde olmasın.
Evet. Evet, dün de basın toplantısı yapıldığı zaman hatta Yaşar abi bir soru sormuştu. Şu şu yayın evleri neden yok diye. Biz geldik burada yayın evleri, o sorduğu yayın evlerinin de ikisi vardı. Sizde hiçbir yayın evine karşı bir şeyinizin olmadığı,
Tabii tabii önyargımız olmadan.
Evet, çok çeşitli bir fuar oluyor başkanım.
herkesin katıldığı bir fuar oldu.
Evet.
Başkanım sizi çok tutmak istemiyoruz ama merak ettiğim bir soru var. İlk kitap anınız var mı? Hatırlıyor musunuz? İlk kitap okum.
Ben ilk kitabı ilkokul 3'ten başladım okumaya. Bizim evimizin kütüphanesi çok güçlüydü yani. Şu andaki Malatya'daki bütün kütüphanelerden daha güçlü bir kitaplığımız vardı. Niye vardı diyeceksiniz. Bizim büyük abimiz vardı. O 1967 yılında hukuk fakültesini ve iktisat fakültesini bitirmişti. O dönemde lise mezunu bulmak mümkün değildi. Ve bütün kazandıklarını da rahmetli oldu. Allah gani gani rahmet etsin, mekanını da cennet eylesin. Bizim eğer şu anda bir bilgi birikimimiz ve sermayemiz varsa onun o fedakarlığı yüzündedir. Belki ona bizim kadar faydası olmamıştır. Ben ortaokul, lisedeyken Rus klasiklerini, Fransız klasiklerini, Avrupa klasiklerini okuyup bitirdik yani. Biz o dönemde Meydan Larousse'lar, Hayat Ansiklopedileri ve diğer ansiklopedilerin o zaman böyle Google falan hadisesi yoktu.
Evet, evet.
Her şey kitaptan olurdu ve biz ortaokuldayken Kemalettin Tuğcu'nun 32 tane kitabı vardı. 32 tanesini o dönemde okumuştum yani, iyi biliyorum. Ve biz lisedeyken 2500'ün üzerinde kitap okuduğumuzu bir de şöyle yapardık biz. O dönemde kitaplar çok şeydi, kıymetliydi. Birbirimize verirdik. Hatta rahmetli abim çok kızardı. Kitabı şöyle okuyun derdi. Böyle şeyin tam böyle katlayarak değil de böyle okuyun ki ne kadar insan çok okusun, yıpranmasın diye.
Yıpranmasın.
Biz o dönemde ya tabii yazardık. Yazarın adı, sayfa sayısı, işte hangi matbaadan basılmış, ne zaman okunmuş diye onları çetele tutardık biz.
Ayrı bir ajandaya.
Ajanda, çizelge yapardık. Çizelgeye onun çetelesini tutardık. Yani o 2000 küsür kitabı oradan biliyorum. Bizim evde kütüphane yani 20-30 binin üzerindedir de kitap.
Rahmetli babanız
Babam okuma yazmayı sonradan öğrenmiş. Hem eski yazı Kur'an'ı hem de Yeni yazıyı sonradan öğrenmiş. Annemin okuma yazması yoktu.
Vefat ettiği zaman kaç yaşındaydınız siz?
Babam vefat ettiğinde. Babam vefat ettiğinde 20 yaşındaydım.
20. Hani şöyle derler miydi size? Ya kitabı özeti birine çıkartır mıydınız?
Yok.
Ya o kitabı okuyun bana özet çıkartın diyen biri var mıydı?
Tabii biz o zaman bizim öğretmenlerimiz çok iyiydi. Mesela biz ortaokuldayken hiç unutmam. O hatıramı da burada anlatayım. Ortaokuldayken 15 taneden bir kitap okuyup özetini çıkaracaksınız derdi. Çok güzel, Mahir Bey çok güzel bir şeye temas etti.
Hı hı.
Yani şu anda belki bize dinleyebilir hocamız da hakkını helal etsin. Fikir boyutuyla da bizimle böyle uyumlu bir fikirde olan biri değildi ve ben hiç unutmam Minyelli Abdullah'ı, Hekimoğlu İsmail'in Minyelli Abdullah'ını okumuştum.
Hı.
Ortaokul 2. sınıftaydım.
Evet. O dönem meşhurdu bayağı değil mi? Minyeli Abdullah. Hatta
Ya meşhur diyem.
Meşhur değildirdi.
sineması da yapıldı.
Yok, o dönemde fazla
O dönem değil.
Meşhur demeyelim de o dönem
kitap yoktu. Meşhur değil. Daha sonra bu 90'dan sonra olmuştur onlar.
Sonra meşhur oldu. Hı hı. Doğru.
Yani bizim o dönemimizde 73'lerde falan değildi.
Evet, evet.
Bizim evde her türlü kitap vardı. Yani solun da bütün Fransiyonların kitapları vardı.
Hı hı.
Che Guevara'yı da biz okuduk. <laughs> Maxim Gorki'yi de okuduk. Şeyi de okuduk.
Karl Marx'ı da okuduk.
Kral Marx'ı da okuduk. Evet. Hitler'i de okuduk. Mussolini'yi de okuduk. Ama bunun yanında Nihal Atsız'ı da okuduk. Necdet Sancar'ı da okuduk.
Hı hı.
İsmet Timtürk'ü de okuduk. Yani Hugo'yu da okuduk. Pushkin'i de okuduk.
Hı hı.
Yani bizim öyle bir, bize bir baskı yapılmadı evde.
Evet.
Yani şu görüşte olacaksınız. Mesela bizim eve o zaman rahmetli babamı sordu. Babam çok aydın biriydi. Bir o zaman Tercüman Gazetesi alırdı bizim eve. Bir de Milliyet Gazetesi alırdı. Milliyet Sosyal Demokrattı o dönemde. Tercüman da sağ tandasıydı.
Evet.
Hep riskinde okusunlar derdi. Yani günlük iki gazete o dönemde bir eve girmesi çok şeydir yani.
Çok çok önemli bir
Tabii.
Çok önemli bir şeydir.
hadise.
Ayrıca rahmetli abim de o dönemdeki dergileri alır, okur şey eder, gönderirdi bize. Türk Yurdu'nu, işte Milli Yol dergilerini falan hep o dönemlerde biz şey ettik. Sızıntı dergilerinden tut, bütün dergiler o dönemde şey derdi, gelirdi bize. Mahir'in sorusuna cevaben de o zaman o kitabı okudum. Normalde öğretmenimiz, şimdiki öğretmenler bilmiyorum, öğretmenler objektif ve random olması lazım. Öğretmenimiz bana 10 vermişti ödev notu olarak. Ve beni tahtaya çıkarttı. Ödev notunun da ortalamaya bir puan fazlası çıkıyordu. Bizim dönemimizde bir kere birinci, ikinci sınıfı okuyup üçüncü sınıfı okuyorsun. Sınıfta geçtikten sonra üçüncü sınıfta bütün derslerde tekrar kümülatif sınavlara tabi tutuluyorsun.
Ve not ortalamamızı da bir puan yükseltmişti. Sebebi içinizde bir Selahattin Gürkan dedi, bu kitabı okumuş ve özet olarak anlatmış. Öbürleri aynen Mahir'in dediği gibi başta bir sayfa almış yazmış, ortada bir sayfa almış, <laughs> biraz kenarında almış, biraz öbüründe almış, vermiş. Kitabı okumadan o şekilde vermiş okudukları kitaplar neyse. Yani burada da o hocamı da Hüseyin Gübriz diye hocamdı. Yani çok objektifti. Yani bizleri yetiştirmeler açısından önemli hocalardı.
Hocam çocuklarınıza başkanım kitap noktasında bir böyle bir şeyiniz oldu mu?
Dayatmam olmaz. Çünkü bizim yetiştiğimiz ortamda hiçbir dayatma olmadı bize. Biz de onlara da hiç onlara bir fikir de söylemem. Şu
Okumaları yönünde dayatmanız var mı?
İlkokulda mesela tavsiye ettiniz mi çocuklarınıza kitap okuma
Yani teşvik güçlü.
bizim evde aynı kütüphane devam ediyor.
noktası?
Şu anda da devam ediyor. Ondan yararlandılar. Yani mesela kızımız hakikaten okuma noktasına çok şeydir. Yazarlığı da vardır kendisinin. Hatta benim bu seçim şeylerindeki şu kitapçığın arkasında şehir bir daha görünür, şehir şey, çiçektir, böcektir. Yani şehir hayattır nihayeti dedi ki aynı o bizim kızımıza aittir.
O söz kızınız mı yazmış?
Evet, o şey kızımıza aittir.
Ha, maşallah.
Oğlumuza da biz oku dedik. O biraz daha kaderci biridir oğlumuz. Ben onlara şunu dedim. Ben sizi hiç aracı olup bir devlet dairesine sokamam. Haberiniz olsun dedim. Gidip KPSS'yi kazanır gidersiniz dedim. Hakikaten kızımız KPSS'ye girdi. Orman Bakanlığı dış ilişkilerine girdi. Oradan bu üniversiteye geldi. Buradan da tekrar geri Çalışma Bakanlığı'na geçti. Şu anda Çalışma Bakanlığı'nda çalışıyor. Oğlumuz da o ziraat mühendisi, o fazla okumaya şey etmezdi.
Ziraat mühendisi.
Baba sen bana karışma dedi. Çok ilginçtir ama <laughs> şeydir. Mesela ben onları dershaneye parayla göndermedim. Hepsi devlet okullarında okumuştur bizimkilerin. Özel okul falan yokturdur. Her ikisi de. O zaman imkanlarımız da yoktu gerçi de. Baba sen rahat ol derdi. Mesela üniversite dershanesi onu bedava almıştı dereceye girdiği için. Ya sen hiç çalıştığını görmedim. Nasıl dereceye girdin falan. Dedi baba ben çalışıyorum dedi. Ve sınava girdi, ben ziraat mühendisi olacağım dedi. Ankara Ziraat Mühendisi birinci tercihiydi onun. Ankara Ziraat Mühendisliğini kazandı.
Hmm.
KPSS'de de Türkiye'de 13. oldu kendi bölümünde. İstediği yer Malatya'ydı. Malatya'ya verdiler. Malatya'da baktım burada dedikodu falan oldu. O zaman hatırlarsın işte Sami, biz geçici olarak belediye aldık ki bize faydası olsun diye.
Evet.
Tekrar dedik ki hadi yedi siz gelin dedik.
Yazarlar.
Tekrar ikisini oraya gönderdik.
İkisi de Ankara'da.
Ankara'da o da Tarım Bakanlığı Daire Başkanı şu anda.
Hmm.
Evet.
Daire başkanı şeyler çalışıyorlar yanında.
Evet. Hı hı.
Maşallah.
Peki fuara girmez mi?
Onlara bir dayatmam olmadı yani.
Evet, okumaları konusunda.
Ha, kitap konusunda
Özgür bıraktım ama okuyun. Hangi kitap olursa olsun okuyun dedim yani.
Evet, evet. Ya bunlar önemli. Şimdi yani burada nereden geldik? Sayın Başkan'ın okuma ta çocukluğundan başlayan kitapla
evet, evet. Evet.
Mesela bizim ezber şeyimiz çok yüksektir.
olan ilgisi, merakı, çeşitliliği.
Sebebi oradandır yani.
Bir sözünüzde ilk daha biz sorularımıza bile başlamadan siz şu manaya gelecek bir cümle kullandınız hatta. Yani o hakimiyeti kaçırmadan gibi bir cümle kurdunuz. Yani kitabı okuyun ama kitap sizi baştan sona savurmasın. Bütün kitapları okuyarak oradan bir şeyler
Siz kitabı ha.
Hatta Kur'an-ı Kerim'den bir örnek.
çıkarın, böyle yönünüzü.
Tek bize hakim olacak.
Bir örnek başka bir
Kur'an-ı Kerim'e teslim oluruz.
Evet.
Öbür kitapları teslim alırız.
başka bir sizin zaman zaman kullandığınız, çok sık kullandığınız bir söz var.
Evet.
Aslında bütün kitaplar bir kitabı okumak için, bir kitabı iyi anlamak için okunur sözünü siz de çok kullanıyorsunuz.
Tabii tabii hayattır. Kitap hayattır yani. Evet.
İşte burada on binlerce kitap çeşidi var bu alanda. Elinize sağlık ve burada bir fuar merkezi muazzam bir fuar merkezi yapıldı. Elinize sağlık. Zaman zaman işte şehirde özellikle bu fuarın hani önceden şehir merkezinde yapılmış olmasına alışanlar biraz eleştirebiliyor. Ya niye gitti orada yapıldı? Eminim ki okurlarımız burayı ziyaret edecekler. Burayı gördüğü zaman, bu fuar merkezini gördükleri zaman bu eleştirilerini kesinlikle geri alacaklardır. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şehir merkezi diye bir kavram da kalmadı. Mesela tabii biz ulaşım ve erişime dikkat etmemiz lazım. Oraya 5000 kişilik kapalı spor salonu yapılıyor zaten.
Evet, evet.
Jimnastik salonu yapılıyor. Gençlik karşılama merkezi yapılıyor.
Bir spor kompleksi.
Ve çevre düzenlemeler yapılıyor. Buradan Turgut Özal Parkı'na da barajın üzerinde köprü yapılıyor. Bunların ihalesi yapılmış, yapılıyor şu anda. Diğer taraftan 4000 kişilik özel harekat merkezi aşağıya yapılıyor.
Evet.
Fen Lisesi buraya yapılıyor. Bilkent Üniversitesi oraya yapılıyor. Dolayısıyla gençlik kampı da az yukarıya yapılıyor. Polis evi de şu yukarıya yapılıyor. İşte bura ekmek fabrikası, yemek fabrikası, alışveriş merkezi ve yimbaşı bulunduğu yerde yapılıyor.
Hı hı. Spor tesisleri.
Bir yaşam alanı oluşuyor burada.
Yani bura bir merkez oldu. Ve burada direkt 35 metrelik bir yol açtık dikkat edersen bulvar.
Evet.
Evet.
Kuzey Kuşak yolu, oradan güney kuzey çevre yoluna Elazığ yoluna bağlantısını kurduk. Şu anda bütün kamulaştırmaları asfaltlarını da yaptık.
Hı hı.
Az bir yer kaldı.
Evet.
Yani böyle 300-500 metrelik 15 kilometrede bir herhalde 800 metrelik bir yer kaldı bildiğim kadarıyla. Yani %99'unu bitirdik. Dolayısıyla burada ayrı bir merkez. Ha, şunu eleştirebilirler. Daha büyük olabilir miydi? Olabilirdi. Ama o zamanki
Başkanım ama çadır fuarlarından vazgeçmemiz lazım. Bura o yüzden kuruldu.
imkanlarımız dardı. İşte bu şekilde. Bir de geldiğim zaman tablo da çok ağırdı biliyorsunuz.
Tabii.
Bir yerde bulduk parayı, buranın parasını bulduk. O kadar bulduk ve o şekilde yaptık. Yoksa Daha büyük paralar bulsaydık daha büyük şeyler yapardık. Şu anda olsa bunu yapmazdım, daha büyüğünü yapardım.
Tabii.
Evet.
İhtiyacı karşılayan bir alan, ileride büyütmeye de müsait bir alan değil mi başkanım?
Evet,
Büyük tabii, tabii, tabii,
Yani
evet, evet.
tabii.
planlanabilir. Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ediyorum.
Son olarak neler söyleyeceksiniz? Biz tabii fuar boyunca dinleyicilerimizi, bütün Malatya'yı buraya davet etmeye devam edeceğiz yapacağımız programlar vesilesiyle. Siz de yoğun günler geçiriyorsunuz. Bu arada dinleyicilerimize de duyurmuş olalım en azından. Sayın Başkan biraz rahatsız tabii ki. Son 24 saattir uyumadığını öğrendik yayından önce. Buna rağmen yayınımıza geldiniz.
Bugün dincim ama <laughs> kendimi iyi hissediyorum.
İyisiniz, evet.
Yok, bugün iyi maşallah. Dün biraz...
Yani iyi görünüyor.
Şimdi Sinan Bey'e de teşekkür ediyorum. Tabii burada özellikle bütün hemşehrilerimizi buraya davet ediyorum.
Evet.
Kitap fuarına. Burada ücretsiz otobüslerimiz öğrencilerimizi ve kitap fuarına ziyaret edecek ziyaretçilerimizi ücretsiz getiriyorlar.
Yarım saatte bir merkezde kalkacak.
İmkanlar evet, yarım saatte bir belediye, eski belediyemizin önünde otobüs kalkıyor, buraya intikal ediyor. Ayrıca yani kitap alamayacak öğrencilerimize de biz burada kupon dağıtıyoruz. Yani 25'er bin liralık kupon dağıtıyoruz.
Evet, evet.
Onlarla da istedikleri kitaplara erişebilirler, ulaşabilirler. Ayrıca burada yazarlarla söyleşi olacak, konferanslar olacak, paneller olacak, imza günleri olacak.
Evet, evet. Evet, evet.
Orada da yazarla tartışır. Bir kere toplumumuzda biz şu komplekslerimizi aşmamız lazım. Yazarı görecek, he benim farkım yokmuş, ben daha iyisini yapayım diye bir azimlik içerisine girmesi lazım. Yani bizim amacımız kişilerin kendine güvenini telkin etmektir. Yani burada enaniyet bazında değil de biz de güveninden enaniyeti birbirine karıştırıyoruz bazen. Kendinden emin olmak, güvenmek ayrı bir şeydir. Enaniyet ve benlik duygusu ayrı bir şeydir.
Evet, evet, evet.
Çok okur, çok dinlerlerse ve okuduklarını anlarlarsa, anladıklarını ifade edebilirlerse ve kendilerinde bir davranış değişikliği vücuda getirirse, Yunus Emre'nin dediği gibi ilim ilim etmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Yani özellikle okuduğumuz her şey bize çok öğrenmediğimiz şeyleri gösteriyorsa işte o zaman biz okumanın bir anlamını kavramışız demektir. Aristo'ya sormuşlar, sen çok bilgili bir adamsın. Ben bir şey biliyorsam o da hiçbir şey bilmediğimdendir. Çünkü her öğrendiğin şey size binlerce öğrenmediğiniz şeyi öğretmesi lazım.
Evet, evet.
Biz de bu çocuklarımız bunları öğretecek. Bu tevazuyu da beraberinde getirir. Kibarlığı, zarafeti, nezaketini de beraberinden getirir. İnşallah bu kitap fuarı da öğrencilerimize, eğitim camiamıza, Malatyalı hemşerilerimize hayırlı olur diye düşünüyorum. Bu yayınınızdan dolayı sizlere konuk olmaktan da büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Ve bizi dinleyen bütün dinleyicilerimize de teşekkür ederim ve davetimi yeniliyorum.
Başkanım biz de çok teşekkür ediyoruz. 10 gün boyunca böyle spontane canlı yayınlar yapacağız. Yazarlarla, konuklarla, STK başkanlarıyla, siyasilerle. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Değerli dinleyenler, işte ilk yayınımız, fuar alanımızda yaptığımız ilk yayının burada sonuna geliyoruz ama yayınlarımız devam edecek. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yayınlarımız devam edecek. İlk yayınımızı Büyükşehir Belediye Başkanımızla yaptık. Ve bundan sonra da yine yazarlarımızla, Mahir Temur'un da ifade ettiği gibi STK başkanlarıyla ve şehrin kanaat önderleriyle söyleşilerimize devam edeceğiz. Fuar alanımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.
Radyo Kitaplığı. Radyo Kitaplığı sona erdi.